Tekno Siri kanalından herkese merhabalar. İsmim İbrahim, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Huawei GT3 Elite Edition paslanmaz çelik kasa ve paslanmaz çelik kordonlu akıllı saatin kutu açılışını ve kurulumunu yapacağız. Huawei akıllı saatlerinin diğer saatlere göre ön plana çıkmasındaki iki en büyük sebep bana göre birincisi sağlık uygulamaları, ikincisi ise daha doğrusu en büyüğü ise pil ömrü arkadaşlar. Huawei bu konuda 14 güne kadar pil süresinin dayanacağını iddia ediyor. Tabi 14 gün süren bir pil ömrü için saatin birçok özelliğini devre dışı bırakmanız gerekiyor. İşte otomatik aydınlatmayı falan filan bazı bu tarz özelliklerini pasif yapmanız gerekiyor. Günlük kullanımda ise hani normal gerekli olan özelliklerini açıp günlük kullanımda ise pil ömrünün 5 ila 7 gün arası süreceğini düşünüyorum. Daha önceki GT2 modelindeki deneyimim bu şekildeydi. Yine orada o saatte de 14 güne kadar bir pil ömrü söylemişlerdi. Hani iddia ediyorlardı. Fakat işte hem uyurken işte nabzımı ölçsün, hani nabız takibini yapsın, sağlık işte dinlenme takibini yapsın gibi bu tarz şeylerin takibini istiyorsanız hem <clears throat> aynı zamanda işte otomatik uyanan bir ekran gibi bazı özelliklerini açarsanız tabi doğal olarak pil ömrünüz 14 gün değil de işte bir hafta 5 güne düşüyor. Bunun içerisinde şeyleri saymıyorum tabi. Mesela koşu yaparken müzik dinlemediğinizi varsayarak 5 gün diyorum. Çünkü önceki sürümde öyleydi. Saatin kendi dahili hafızası 4 GB. 32 MB da bir RAM'i var. Tabi bu RAM telefon olarak düşünmemek lazım. Yani kendi akıllı saat için, böyle bir saat için 32 MB'ın yeterli olduğunu iddia ediyorlar. Huawei'nin kendi işletim sistemi kurulu arkadaşlar içerisinde. Şimdi kutudan çıkaralım isterseniz, hem de açılışını yapmış olalım. Şöyle kutuyu açıyorum. Oldukça şık bir görünümü var. Çok güzel bir tasarıma sahip arkadaşlar. Saat şöyle kutumuzu açtık. Kutudan bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Şöyle kameraya yaklaştırayım. Şimdi kameramı biraz aşağı doğru çevirip şöyle kutumuzun açılışını yapalım. Çıkaramadım.
Şöyle kutudan çıkardım arkadaşlar. Saat bu şekilde. Şöyle göstereyim kordonu. Çok şık bir kordonu var yani. Bu arada paslanmaz çelik kasa olmasına rağmen oldukça hafif bir saat. Yani hiç ağırlığını hissetmiyorsunuz kolunuzda. Öyle diyeyim. Şöyle saatimizi bir kenara bırakalım arkadaşlar. Kutumuzun açılışına devam edelim. Kutunun içerisinde neler çıkıyor? Şu tarafta bir şey var. Şöyle bir kutu çıkıyor içinden. Bu kutunun içerisinde başka bir şey var mı? Yok. Bu kutunun içerisinde şöyle 4 parçalı bir daha geniş bilekler için, şöyle kameram odaklarsa, daha geniş bilekler için 4 parça bir şey katmışlar içerisine. Kordonun parçasını katmışlar şu kutunun içerisine. Şöyle katıyor. Yine ürünü aynı şekilde diğer ürünlerde olduğu gibi Romanya'dan satın aldık arkadaşlar. Ürün Türkiye'ye gidecek bir arkadaşımız için satın aldık. Cumartesi günü Türkiye'ye göndereceğiz. Bu kablosuz şarj aleti. Şöyle bir taktığımızda iyi kavruyor. Yani kavrama gücü gayet güzel. Düşebilir ama yani güzel yani. Şöyle göstereyim. Şöyle hatta yan yaptığımda da bırakmıyor. Bu şarj şeyi de böyle. Diğer tarafı normal USB giriş arkadaşlar. Type-C değil. Keşke Type-C olsaymış, daha iyi olurdu gibime geliyor. Kutudan başka bir şey çıkmıyor anladığım kadarıyla. Yok arkadaşlar, kutudan başka bir şey çıkmıyor. İçerisinde kurulum için bir QR kodu, barkod numarası işte ve kullanım kılavuzları falan çıkıyor. Bunları tekrar yerine bırakıyorum. Bunu Türkiye'den bir arkadaşın abisine sipariş verdik. Cumartesi günü Türkiye'ye göndereceğiz saati. Şöyle kutumuzu bir kenara bırakalım ve saatimizin açılışını yapalım. Hatta ben koluma takıp saatin kurulumunu yapmak istiyorum. Böyle. Şarjı var mı? Pardon. Yuvarlak tuştan açılıyordu Huawei. Karıştırdım. Bir an şu diğer saatten karıştırdım. Şöyle açılış bu şekilde.
HarmonyOS logosu hemen bizi karşıladı ve dil soruyor. Dilimizi Türkçe seçiyoruz ve telefonun eşleştirmesi için bir QR kodu gönderiyor. Saatimizin kurulumunu iPhone telefonu üzerinden yapacağım. Çünkü iPhone kullanıyorum. Şöyle cihaz ekle diyorum. Tarıyor şu an ve buldu. Bağlan dedim. Talimatlardan Bluetooth açmam gerektiğini söylüyor. Bluetooth'umuz açık. Bluetooth ayarları diyelim. Şöyle muhtemelen cihazı burada bulması gerekiyor ve buradan bağlanmam gerekecek. Bağlandı. Şu an eşleştiriyor. Sağlık uygulamasını açın diyor. Saati etkinleştirmek için sağlık uygulamasını açtım ve eşleştiriyor. Eşleştir diyorum. İzin istedi şu an. Tekrar gerekli izinleri veriyorum. Ve eşleştirmeyi tamamladı. Hemen bir güncelleme geldi. Hemen güncelle diyorum. Hızlı bir şekilde güncellemesini yapsın. 64 MB'lık bir güncelleme dosyası indirdi. Ve şu an saat güncelleniyor. Güncellenmesi gerekiyor. Hatta iki güncellemenin gelmiş olması lazım muhtemelen. İkinci bir güncelleme daha gelecek. Tahminimce her bir güncelleme saate 15 dakika süreyle yükleniyor. Daha önce test etmiştim. 15 dakikayı buluyor. Saat güncellemediğiniz zaman iPhone telefonlarda şöyle bir sıkıntı oluyor. Sürekli bağlantıyı kesiyor. Bunu güncellemelerle bu sorunu çözmüşler. Şimdi güncelleyeceğiz. Şu an %0. Ben videoyu şu sırada durduruyorum. Güncellemeleri tamamlasın. Tekrardan videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, saatimizin kurulum işlemi tamamlandı. Şöyle bir göstereyim. Şöyle basılı tuttuğumuzda kadranları değiştirebiliyoruz. Kadranlar arasında geçiş yapabiliyoruz. Şöyle rastgele bir. Evet arkadaşlar, saatimizin kurulum işlemi tamamlandı. Güncelleme işlemi tamamlandı. <clears throat> Evet arkadaşlar, saatimizin güncelleme işlemi tamamlandı. Şöyle göstereyim.
Biraz sürdü. 15 dakikadan fazla sürdü. Normalde bu kadar uzun sürmemesi gerekiyordu ama muhtemelen büyük bir güncelleme yükledi. Saatimiz kurulduktan sonra zaten hemen direkt kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Şöyle kadranlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Yani gününüze özel bir kadran ya da giyiminize özel bir kadran seçebilirsiniz. Şöyle takıyorum. Kolda şöyle gözüküyor arkadaşlar. Saatin telefon bağlı değil diyor. Muhtemelen bu iPhone'lardaki bağlantı sorunu ikinci güncellemeyi yapmadığımızdan dolayı devam ediyor. Şöyle egzersizler var. Şu tuşa bastığımızda egzersizleri gösteriyor. Yapabildiğimiz egzersizleri gösteriyor. Baktım baya bir geniş bir şey var. Egzersiz çeşidi var. Şu diğer dönen şeyle yukarı aşağı kaydırabiliyoruz bu düğmeyle. Onun haricinde sağlık uygulamasını özellikle size göstermek istiyorum. Şöyle menülere geleyim. Arayüzü bu şekilde arkadaşlar. Şöyle daha yakından göstereyim parlamayacak şekilde. Buradan telefonumuz, saatimizin ayarlarını değiştirebiliyoruz. İşte pil optimizasyonunu falan yine o şekilde oradan yapıyoruz. Sağlık uygulamasına girelim. Şurada zaten nabzı sürekli şu an varsayılan modda sürekli olarak ölçüyor. Şöyle göstersem nasıl olur gözükecek. Evet. Sürekli ölçüyor zaten, 83-84 gösteriyor. Onun haricinde neler var? Şurada telefon sizin modunuzu algılayabiliyor. Hani yorgunluk ya da işte uzun süre oturduğunuz vakit sizi bir uyarıyor. Ayağa kalkmanız gerekiyor falan şeklinde. Hani kısacası takip ediyor sizi. Aramalarınızı yapabiliyorsunuz. Gelen aramalara yanıt verebiliyorsunuz. Mesajları görebiliyor musunuz? Onu tam iyi hatırlamıyorum. Henüz denemedim çünkü yeni güncelleme bitti. Onun haricinde şuradan tamam diyor. Cilt sıcaklığını ölçüyor arkadaşlar. Şöyle ölçüm yapayım. Şu an sıcaklığı işte 33.7 derece ölçtü. Hani cildinizin sıcaklığını ölçüyor. Bunun yanı sıra kandaki oksijen seviyesini ölçebiliyor. Pardon, yanlışlıkla kapattım. Kandaki oksijen seviyesini ölçebiliyor. Bunun yanı sıra uyku takibinizi yapıyor. Zaten uyku takibi çok güzel. Uyuduğunuz esnada sizin sürekli olarak kalp atışınızı ölçüyor ve bunu sağlık uygulamasında grafik olarak size sunuyor.
En güzel yani yanı dediğim gibi Huawei saatlerinin en çok ön plana çıktığı iki büyük özellik bana göre, yani benim şahsi düşüncem. Birincisi sağlık uygulamaları, ikincisi pil ömrünün uzun gitmesi arkadaşlar. Şimdi saatimiz bu şekilde. İşte hava durumunu şey yapabiliyor. Tabii internet bağlantısının aktif olması gerekiyor. Bir yürüyüşe gittiğinizde sizi takip edebiliyor. Dönüş yolunu unutabilme ihtimalinize karşı dönüş yolunu dahi hesaplıyor. Ondan sonra nefes egzersizleri size yaptırıyor. Evet arkadaşlar, saat bu şekilde. Nefes egzersizde tam olarak ne yapmak istediğini anlamaya çalıştım. Onun için bir deneyeyim dedim de fakat tam iyi anlayamadım. Stres takibi var. Stres takibinde telefon sizi belirli zaman aralıklarında zaten uyarıyor. Hemen belli bir şeyin üzerine çıktığında sizi direkt uyarıyor ve hareket etmenizi sağlıyor. Nefes egzersizlerini öneriyor. Onun haricinde hava basıncını sürekli olarak ölçebiliyor ya da hani bulunduğunuz ortamda direkt ölçebiliyorsunuz. Telefonunuzu kaybettiğinizde telefonunuzu bulabiliyorsunuz gibisinden özellikleri var. Zaten akıllı bir saati hani bana göre hangi amaçla kullanırsınız? İşte spor yapıyorsanız hani müzik dinlemek istiyorsunuzdur. Spor yaparken telefonunuzu yanınızda taşımak istemiyorsunuzdur. Bütün işlerinizi saatten yapabilirsiniz. Bu saatin bana göre en büyük eksikliği hani bir elektronik sim desteği getirilmiş olabilmesini beklerdim. Hani elektronik sim özelliği gelebilirdi bu saate. Onun haricinde ya şu menüsü çok fazla şey yapılmadı, yani güzelleştirilemedi. Baya bir iyileştirmeler var. Saat çok hızlı çalışıyor. Fakat yani çok arayüzünü ben şahsen beğenmiyorum. Yani biraz arayüzüne alışamadım. Saat bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaki sensörler hem de kablosuz şarj yeri orası. Arkada sensörleri bulunuyor. Bu arada kordonunu daraltıp inceltmek isterseniz hızlı bir şekilde, basit bir şekilde şurada pimler var arkadaşlar. Şöyle kameradan tam iyi net göstereyim. Pimler var. Aşağıya doğru çekiyorsunuz ve hemen kordonu açıyorsunuz. İşte parçanızı çıkardıktan sonra yine aynı şekilde tekrar getirip yerine oturtturup pimi aşağıya doğru çekiyorsunuz ve oturuyor bu şekilde. Hani basit bir şekilde kordonunu daraltıp genişletebiliyorsunuz.
Aynı zamanda kordonu da değişiyor. Kordonu da şuradan yine şey var. Çıkartma yeri var. Buna basıp kordonu yerinden çıkartabiliyorsunuz. Ben şu an tam beceremedim nasıl yapıldığını ama kordonları değişiyor. Saatimiz bu şekilde. Bir sonraki videomuz bu saat ile Apple Watch'ın 7. nesil saatini karşılaştıracağım, şeylerini. Hani özelliklerini karşılaştıracağım. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz ayrıca sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.